Yiyip getirmekten hayır gören. Uzaktan yakından gelen.
Tebligat geldi. Bu tebligatta da buranın boşaltılması yönünde. Biz de burayı boş adalet yönünde devletimiz burayı boşaltın derse boynumuz kıldan ince boşaltırız.
Cumhurbaşkanımızın sizlere selamları var, hürmetleri. Ve e, bu minvalde biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki e, Cumhurbaşkanımız zaten eskiden bu yana her daim Alevi Bektaşi vatandaşlarımıza e, büyük muhabbet e, beslemiştir ve hem talepleri doğrultusunda hem de ihtiyaçlar noktasında her daim yanınızda bulunmuştur. E, iki bin yirmi iki yılında biliyorsunuz e, Alevi Bektaşi Başkanlığı kuruldu. E, bu minvalde başkanlığımızda cemevi hizmetlerinden eğitim faaliyetlerine kadar tüm çalışmalar kamu güvencesi, desteği ve denetimiyle yürütülüyor. Alevi Bektaşi kültürünü korumak ve gelecek nesillere aktarmak, e, bu hakikaten önemli, e, bizler için de kültürümüzü aktarmak, aynı zamanda bu bir medeniyettir. E, dolayısıyla bu kapsamda bu çalışmalarınıza destek vermek ve her daim yanınızda olduğumuzu ifade etmek istiyorum. E, belediyecilik herkese eşit mesafede davranmaktır, herkese hizmet etmektir. Hukuku korumaktır, hukuk güvencesini korumaktır. Ve e, bugün e, derneğimizin mağdur, e, maruz kaldığı durumu hakikaten bizleri derinden üzmüştür. E, Alevi kardeşlerimizin hizmetine sunulan ve protokolle e, aslında güvence altına alınan e, bu binadan çıkmalarını talep etmek büyük bir haksızlıktır. E, belediyecilik kim olduğuna bakmadan herkese hizmet götürmektir, herkese eşit mesafede davranmaktır. Afyonkarahisar Belediyesi böyle bir ayrımcılık hatasına e, düşmemeli. Hukuka, hukukla yapılan protokollere sadık kalmalı ve e, biz bu anlamda her daim e, sizlerin yanınızdayız. E, bu sürecin de takipçisi olacağız. E, toplumu bölen, kardeşi kardeşe çarpıştıran, fitne e, yayan e, olaylara karşı da muhakkak e, bunlara biz meydan bırakmayacağız. Her daim yanınızdayız. Sayın Valimiz de zaten sürecin yakın takipçisi.
Çekiyorum Sayın Bakan.
Allah şükür. Annene selam söyle. Aleykümselam. Hoş geldin. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Merhaba, nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyim ben de. Hayırlı işler, iyi misin? Aa, comment ça va? Tourelle, comment ça va? Ah bah dis donc, dis. Ne var ne yok? Aa, sen comment ça va canım benim? Nasılsın? İyi misin? Ne yapıyorsun? İyi gördüm. Ay nerede? Gülem abla gel. Sen neredeler? Torun bakıyor. Torun bakıyor. Torun mu bakıyorsun? Comment ça va? Berra davet etti vallahi sünneti de haftaya altısında. Altı demain. Altısında dedi, altısında. Nasılsınız?
Elle m'a dit c'est le six pour son mevlüt. Non, c'est mardi, tamam. Non, malheureusement, je ne pas c'est pas grave. Selam söyle ama en çok selam şey yaptı. Kendinize iyi bakın. Bien sûr, bien. Comment ça va? Ça va. Tes sœurs vont bien? Demain. Hadi. Hadi görüşürüz. Joseph'taki. Vous venez d'où?
On du quarante-deux, Lyon.
Ah, vous venez de Lyon. Moi, j'étais de Bruxelles avant. Hein?
Çekiyorum Sayın Bakanım. Biraz
Ben çekemem oldu. Benim ellerim titriyor. Sağ ol. Allah'a emanet olun, tamam mı? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Özcan yeğenim o görevi benim çocuğuma verdi.